Günaydın. Bugün günlerden çarşamba 7.6.2023. Size biraz şöyle sabahleyin bulunduğum mekandan bir yayın yapayım sözü vardı. Arkamda deniz, kumru sesleri içinde bir yayını şöyle kısaca başlatayım istedim. Esas yayına geçmeden önce kısa bir yayın yapayım şöyle. Arkadaşlar sabah saat 7.12. Ancak piyasalarda çok büyük hareket var. Paramız son sürat eriyor. Sabah baktığımda %3, 3,5 üzerinde eridi. Bir günde, bir günde. Şöyle sayarsak %10. Paramız erirken bizim servetimiz de eriyor. Yani <clears throat> biz bunu altını olanlar, gümüşü olanlar, doları olanlar, dolar arttı, dolar arttı diyor. Tam tersi paramız düşüyor arkadaşlar. Türk lirası bir zaman, yani ben otomat makinalarını getirdiğim zaman 1 dolar 1 TL'ye yaklaşmıştı. Şu anda 1 dolar 4,5 sente düştü. Geçen gün biliyorsunuz 5 sente düştüğünü söylemiştim. Şimdi 4,5 sente düştü. Bu gidişin sonu 3 sent. Yani hani parası 5 sent etmez derler ya, 3 sent etmez derler. 3 kuruşa verdik bu malı. Ha. Oraya doğru gidiyoruz son sürat. Varlıklarımızın hepsi dünya çapında baktığımız zaman biz bir şey hissetmiyoruz. Dünya çapında bakınca feci bir süratle eriyor. Yurt dışına çıktığınız anda, yurt dışından bir şeyler almaya kalktığınızda artık her şey size %15-20 zaten pahalıydı. Bütün ithal mallar, arabalar, aklınıza ne geliyorsa, ha bu anormal bir durum mu? Bu neden oluyor? Bu işte geçen yılın size Sebati Gözüfar'ın sunduğu ekonominin gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Yani sanal kısım bitti, gerçeklerle yüzleşme vakti geldi. Artık paramız deve oluyor. Devalüasyondan söylüyorum, deve oluyor. %3,5, %10, %15, %20 göreceğiz nereye kadar gidecek. Bunun bilerek yapılıyor, kontrollü de, kontrollü fakirleşmenin kontrollüsü daha mı şey oluyor? Yani fakirleşiyorum abi, fakirleşiyorum ama ben yapıyorum falan gibi bir şey bu. Yani abi biliyoruz o zaten fakirleşiyor ya. Tamam, o fakirleşecekti zaten. Öyle demişti gibi. Bu kadar vahim bir durumdayız yani işler oralara geldi. Şu anda dediğim gibi yurt dışında çocuğunu okutanlar, işi olanlar, bir şeyler ithal edenler, ithal edip bir şeyleri size satacak olanlar şu anda %15-20 zamlarını yapmaya mecburlar. Çünkü dövize o fark içtiğimiz ne bileyim size kahveden, Nescafe'den, petrolden tutun galiba değil mi? Dün gece mi bu gece mi zaten dizele de zam geliyor motorine. Hepsi gelecek. Daha çok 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 gelecek, öyle söyleyeyim size.
İkramiyeler ve maaşlara gelince şeyden önce ödenecek. Orada bugüne kadar alabildiğim tek frekans o oldu. Yani bayramdan önce, abi zaten hep bayramdan önce ödenirdi ki. Ama yani ikramiyenin tutarıyla ilgili veyahut da maaşların tutarıyla Haziran'da bir şey olmayacak zaten. Temmuz'da maaş zamları. Orada gelecekte de işte 18'den 45'e kadar muhtelif söylentiler var. Bunlar geciktirilip hepsi şeyle mi getirilir? Yani şu kayıpları dengelemek kolay değil arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Büyük bir kayıba doğru gidiyoruz. 25 olursa, şu an 22'lerde dolar. 25 olursa bir %10 daha gidiyor. Yani dörtte biri falan gidiyor servetimizin. Sadece şu bir haftada, size öyle söyleyeyim. Durum çok vahim. Biz bunu tabii artıyor. Abi dolar, abi kaç dolarım var? Evler, diğer her şey eridi. Sen yani altın tamam ne olacak? Yani yarım kilo altının olsa ne olacak? Bütün servetler eriyor şu anda. Tamam, ülke olarak eriyoruz. Tamam mı? Fabrikalar, tesisler, isim hakları her şey eriyor dolar cinsi. Dolayısıyla biz burada şimdi ben sevinemiyorum. Yani tamam, yoksa ben de böyle göğsümü gere gere derim. Bakın şu anda resmi kur başlığa yazdım. Resmi kurlan bu sabah şu saatte 7.15'te hesapladığımız artık ne, televizyon ekranlarından banttan geçen altın 1400 lira oldu alışı. Öbürü 1450, 1600 falan, yani ne göreceğiz? Akşamüstü göreceğiz. Şu anda daha gidiyor, gidiyor oluyor. Şimdi ben biraz yoldan çekileyim, siz arkamdaki Ege Denizi ile şöyle biraz karşı karşıya bırakayım. Evet, bakın şu karşısı plajı. Ondan sonra